Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı, detaylı olarak beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler de sizleri bulsun. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Kalbinizden geçen bütün güzellikler sizleri bulsun. Ve tabii ki sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Kanalımıza destek olmak isterseniz de ki buna artık eskisinden daha çok ihtiyacımız var. Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız ve videolarımızı ilk izleyen kişiler arasında olacaksınız arkadaşlarım. Hadi bakalım, dilekler tutulsun, niyetler yapılsın. Hemen fincanınızda neler belirmiş bir göz atalım, bir bakalım. Niyetiniz bakalım ne olacak? Dileğinizle alakalı neler yaşanacak? Kısa dönem kahve fincanınız şu an itibariyle karşınızda arkadaşlarım. Hemen başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şimdi arkadaşlar şurası bakın aynı iş yerinde çalışan iki erkek, fakat aralarında bir mevki problemi yaşanacak. Yani sen üst taraftasın, ben aşağıdayım, sen üst seviyedesin, üst mevkidesin. İş yerinde çok acil bu hafta itibariyle size yansıyacak ve ailesine, sevdiklerine yansıyacak olan büyük bir sıkıntı kapıda gibi duruyor şu an itibariyle. Ve bu iki erkek yani alıp verememe maddi bir problemle alakası değil. Sadece o daha iyi durumda diye, o onu yükseğe çıktı diye, o onu aşağıda bıraktı diye sadece anlamsızca iş yerinde nüksedecek olan bir tartışma, bir sıkıntı ve ikisinin de başı bu tartışmadan sonra azıcık belaya girecek arkadaşlar. Sıkıntı yaşayacaklar. Yani o iş yerinin artık sahibi kim bilemiyorum. O kişiyle alakalı bu ikisi de sıkıntı yaşayacak. Şimdi arkadaşlarım şöyle baktığımızda yani tek tek sanki yolda bir şey toplaya toplaya gidiyorsunuz. Sanki size birisi iz bırakmış. <clears throat> Ve bu izi bıraktığı için siz sanki o yola bıraktıklarını toplaya toplaya o yolu takip ediyorsunuz. Ve o kişiye ulaşmak için. Şimdi evet, bu kişi size bırakmış. Bazı izler bırakmış. Siz bunları takip etmeye çalışıyorsunuz o kişiye ulaşabilmek için ama şu anki durumunuz onu nereye kadar takip edecek orası da tartışılır. Çünkü size yakın bir yerde görünmüyor şu an itibariyle arkadaşlar. Yakın bir yerde değil. Yani böyle Kafanızı çıkarttığınız zaman çok rahatlıkla görebileceğiniz bir yerde değil. Ya bu kişi bu yola serptiği şeyleri bilerek bıraktı. Siz artık onunla alakalı gerçekleri öğrenin diye bıraktı. Belki kendisinin söylemeye cesareti yok bunları. Ve artık dedi ki ne olacaksa olsun, o kuraydan gerekirse çıkacaksa çıksın. Ben bunları bırakıyorum. O inşallah birleştirir ve benimle alakalı gerçeği öğrenir. Kendi çabasıyla öğrenir. Çünkü sizin gerçekten bu takip ettiğiniz kişinin gerçekleri söyleyememe durumu var. Korkuyor ya da sizi üzmekten, kırmaktan çekiniyor. Siz bilerek takip edeceğinizi bildiği için bu ipuçlarını bırakmış arkadaşlar. Yani açık ve net. Yani şimdi bir şey söyleyeceğim ama yani çok tuhaf bir durum. Apartmanınızda ya da yan komşunuz olabilir, bilemiyorum. Bir erkek çok beyefendi, iyi niyetli, saf kalpli, dört dörtlük evine bakan, eşine sadık. Fakat eşi ya bu kişiyi bırakıp kaçacak ya da kaçmış, tekrar geriye almış, tekrar aynı vukuatı yapacak. Bu bir kadın arkadaşlar yapacak olan. Çok tuhaftır ki hiç uzağa gitmeyecek. Yakın bir yer, yakın kişiyle gidecek, bir başka kişiyle gidecek. Ama bu erkek daha önce yapmış, affetmiş. Şu anda yaparsa yine affedecek, seviyorum diyecek, istiyorum diyecek, öyle diyecek, böyle diyecek. Ve siz de dahil bütün herkes bu kişiyi hayretle izleyeceksiniz. Aslında o kaçan kişiyi ayıplamak yerine bunu kabul eden kişiyi hayretle izleyeceksiniz. Demek ki sizin apartmanınızda bazı tuhaf şeyler yaşanmaya devam edecek arkadaşlar. Tabii ki böyle insanlar olduğu sürece, yani bunun aslında kadını erkeği yok artık. İnsanın bir tane eşi vardır, bir tane annesi, bir tane babası. Onun dışında yoktur. Tabii ki o küçücük kalbimize bir sürü sevgi sığdırmaya kalkarsak işin içinden çıkamayız. Yani çünkü bazen de belki de dürüst erkekleri sevmiyoruzdur. İlgi gösteren, seven erkekleri sevmiyoruzdur. Nerede böyle başına buyruk var, çalışmayan, ipsiz sapsız derler ya. Onlar arkadaşlar. Onları bulurlar. Ne yazıktır ki böyle oluyor. Ama üzülmesin, söyleyeyim. Bu kadının geriye dönüşü olmayacak. Yani ne olursa olsun. Geriye dönüşü olmayacak. Çünkü gittiği yerde şu an için mutlu görünüyor arkadaşlarım.
Yani bakın, bir kadın gün içinde o kadar mutlu ki hiçbir şeyi kafaya takmayan, umursamaz ama gece yattığı andan itibaren, yastığa başını koyduğu andan itibaren belki sabaha kadar hiç uyumuyor diyebilirim. Yani o bütün gün zaten enerjisi yüksek, tavan. Evet, doğru. Zaten en büyük düşünceler yatağa girildiği zaman başlar arkadaşlar. Çünkü insan kendi kendisiyle o zaman bir mahkeme yapar. Haklıya haklı, haksıza haksız der. Ve bu kişi gerçekten büyük sıkıntılar yaşamasına rağmen etrafına asla belli etmiyor. Ve belli etmediği gibi de aslında bu kişinin düşünceleri gece başlıyor. Ve bu da ona uykusuzluk yaratıyor. Uykusuzluk yaratıyor. Belki vücudunda da kabarıklıklar vardır. Buna benzeyen kızarıklıklar vardır. Tamamen strese bağlı uykusuzluktan böyle bazı problemler yaşayabilir. Yani tamamen ciltle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ciltle alakalı arkadaşlar. Bakın, burada en kısa sürede alkışlanıyorsunuz. Yani siz alkışlanacak çok güzel bir şey yapacaksınız. Ya bir kişinin ağzının payını vereceksiniz ya da o sizin yanınızdaki kişi, ben şöyle düşünüyorum, asla istenmedi ve siz ondan artık vazgeçiyorsunuz, bırakıyorsunuz, tamamen tarihe gömüyorsunuz. Ve bu saatten sonra herkes sizi alkışlamaya başlıyor. Ve hiç yanınızda olmayan kişiler de sizin yanınızda olmaya devam edecek. Demek ki siz bazı alışkanlıklarınızdan, bazı bağımlılıklarınızdan kurtulmanız gerekiyor. Yani kötü alışkanlık olarak söylemiyorum. Kişi olarak da baktığımızda demek ki kurtulmanız gerekiyor arkadaşlarım. Ve o yüzden alkışlanacak bu hafta itibariyle çok güzel bir hareket yapacaksınız aslında. Şimdi burada sizi takip etmesi çoğu zaman hoşunuza gidiyor. Zaten sizin de profilinizin, yani internet, sosyal medyada kullandığınız bütün hesapların her şeyi açık. Daha önceden kapalıymış ama siz bir kişiden ayrıldınız ve bütün her şeyinizi açtınız. Çünkü onun gelip sizi gizli gizli takip ettiğini, baktığını biliyorsunuz. Siz ona şu imajı vermeye çalışıyorsunuz. Benim keyfim yerinde. Sen gittikten sonra bende değişen hiçbir şey olmadı. Tam tersi daha çok mutluyum. Hayatımı yaşıyorum imajı vermek. Onun canını yakmak. Evet, canı yanıyor ama bu kişi canı yanarken de iyi şeyler düşünmüyor arkadaşlar. Yani siz bunları yaparken acaba hayatında benimleyken başka birisi var mıydı? Başka birisiyle görüştü mü, beni aldattı mı? Şimdi siz böyle davranırsanız o da tabii ki kendinde böyle düşünme haddini gösterir. Ve bu sefer ne olacak? Bir araya gelişiniz varsa bile, onu çok seviyorsanız bile bu sefer bir araya gelişiniz daha da zorlanacak. O yüzden arkadaşlarım Açın ama dozajında, yani o dozajı da bazen iyi ayarlamak gerekiyor. Onu bildikten sonra çok fazla abartıya da kaçmamalısınız. Şimdi burada yani sağ avucunuz ben anladığım kadarıyla sürekli kaşınıyor arkadaşlar, değil mi? Yani şu sabah saatlerinde paranın bir girişi var. Öğleye kadar bulmayacak çıkışı. Yani o kadar söylüyorum arkadaşlarım. Çünkü bunu <laughs> neden söylüyorum? Sabah bir girecek. Yani sabah saatlerinde sabah mesela 9'dan 12'ye kadar bir para girişi var. Ama 12'den saat 3'e kadar 2-3 saat içinde o paranın bir daha esamesi yok. Geldiği gibi gidecek. Demek ki o kadar yere kırık kırık borcunuz var ki bu gelen para evet sizin yaranıza birazcık tuz basacak. Ama sizin tamamen ferahlamanızı sağlamayacak arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. Şu da tabağımız arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada gördüklerim beni bir kere çok aydınlığa sürükledi. Fincanınızda karamsar olan nokta bu sefer yoktu. Ama tabağınızda o kadar güzel şeyler yaşayacağınızı söylüyor ki bunu hissiyatımla, burada gördüklerimle, tüm samimiyetimle size söylemek istiyorum. Burada hane ve hane dışında iki tane ayrı kadın, bu kadınların olduğu yerde bereket fışkırıyor arkadaşlar. Çok bereketli insanlar bir kere. Hanenin içinde çok acil bir nişan ya da söz kesilecek. Çok ani gelişecek. Yani hangi sebeplerden dolayı bilemiyorum ama çok acil olacak. Ve yeni yıla kadar belki bulmayacak bile arkadaşlarım. Ve ondan sonra tabii ki sıkıntılar bitmeyecek. Ufak tefek sıkıntılarınız olacak. Yani her zaman söylediğim gibi Allah hepimize çekebileceğimiz kadar sıkıntı, dert versin. Hayırlı insanlarla çoluğumuzu çocuğumuzu karşılaştırsın. Hepimiz öyle. Ve şöyle söyleyeyim. Sakın ola ki size kötülük yapan birine bile kötülük düşünmeyin. Siz iyilik düşünün. Size bir daha kötülük yaparsa bir daha iyilik düşünün. Bir kötülük daha yaparsa bir daha iyilik düşünün. Ondan sonra o size söyleyecek, diyecek ki yani ben ne yaptıysam bu kişi bana hep iyilik yaptı. Ben ona hep kötülük yaptım ama o bana hep iyilik yaptı. Evet, ondan sonra vazgeçecek. O da sizin sayenizde iyi bir insan olabilme yolunda ilerlemeye başlayacak. Ve bence hepimizin alabileceği en güzel hediyelerden bir tanesi dürüst olmak, iyi olmak arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.